Önce bluzumuzu yapalım. Şöyle ben e, kahverengi tonda bir ip kullanacağım. Açık kahve tonu gibi. Zincir çekerek başlıyoruz bluzu için. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şöyle ölçeceğim. Evet, on sekiz tane. on sekiz tane zincir çektim. Şöyle biraz yakınlaştırayım. on sekiz tane zincirimizi çektikten sonra geriye doğru dönüp ikinci zincirimize batıyoruz. bir, iki. iki tek örüp bir arttırma yapıyorum. Sık iğne olarak örüyorum. beş defa iki tek bir arttır, iki tek bir arttır yaptım. En sonunda da kalan iki tane ilmeğime bir tek örüp bir arttırma yaptım. İlk sıramızın sonunda yirmi üç tane ilmeğimiz oldu. İkinci sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Hemen ilk boşluktaki ilmeğime batarak bir, iki, üç, dört. dört tek örüp bir arttırma yapacağım. iki, üç, dört. dört defa e, dört tek örüp bir arttırma yapıyoruz. İkinci sıramızda şöyle bir, iki, üç, dört, bir arttırma, bir, iki, üç, dört, bir arttırma daha yapıyorum. Kalan üç tane ilmeğimi de bir, iki tek ördüm, bir arttırma daha yapıyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. İkinci sıramızda da toplamda beş tane arttırma yaptık. yirmi sekiz tane ilmeğimiz oldu. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şöyle bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Hemen ilk baştaki boşluktaki ilmeğime batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, bir arttırma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir arttırma. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir arttırma daha yapıyorum. Şöyle kalan uçtaki ilmeğime de bir tane daha batacağım. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört defa altı tek bir arttırma yaptım. Kalan bir tane ilmeğimi de tek olarak ördüm. Üçüncü sıramızın sonunda da yirmi iki tane ilmeğimiz oldu. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Hemen ilk boşluktaki ilmeğime batacağım. bir, iki, üç, dört. dört tek örüp bir arttırma yapıyoruz. dört tek örüp bir arttırma işlemini toplamda dört defa tekrarlayacağım. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ay, bir sıra önce evet otuz iki tane ilmeğimiz kalmıştı. Ben onu yanlış söyledim. Neyse, ekrana yazdım büyük ihtimalle. bir, iki, üç, dört. altı defa tekrarladık. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı defa tekrarladıktan sonra kalan bir, iki tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir arttırma daha yapıyorum. Evet, e, dördüncü sıramızın sonunda kırk tane ilmeğimiz oldu. Şöyle bir zincir çekip geri dönüyorum. Hemen sıra başındaki ilk ilmeğime batıyorum. Beşinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tek örüp bir arttırma yapıyoruz. Beşinci sıramızı üç, dört, beş, altı, iki, üç, dört. Evet, beş defa altı tek bir arttırma yaptım. Ee, kalan iki, dört adet ilmeğimi örüp bir arttırma daha yaptım beşinci sıramda. beşinci sıramızın sonunda kırk altı tane ilmeğimiz oldu. altıncı sıramıza geçiyoruz. Şöyle bir zincir çekip geri dönüyorum. Sıra başındaki ilk ilmeğime batarak bir, iki, üç, dört. dört tek ördüm, bir arttırma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tek bir arttırma yaparak devam ediyorum. Evet, e, dört tek bir arttırma yaptım. Daha sonra dört defa dokuz tek bir arttırma, kalan bir tane ilmeğimi de tek olarak örüp altıncı sıramı da bu şekilde tamamladım. altıncı sıramızın sonunda elli bir tane ilmeğimiz olmuş oldu. Evet, şimdi yedinci sıramıza geçiyoruz. Şöyle bir zincir çekip geri dönüyorum. Hemen ilk ilmeğimden batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birinci ilmeğime batıyorum. on birinci ilmeğime battıktan sonra hemen ilk e, battığım ilmeğimle beraber şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci ilmeğime batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğimi de tek tek ördüm. Şöyle bluzumuzun üst kısmı çıkmış oldu. Şimdi sekizinci sıramıza geçiyoruz. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bu defa artık bu ilmeğe değil de şöyle ikinci boşluktaki ilmeğimize batarak zincirimizin üzeri de dahil olmak üzere her ilmeğimize bir tane sık iğne yaparak örüyoruz. üç, dört. Burada dört tane zincirim de vardı. Tekrar tek tek örerek şöyle şu baş kısımda iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, zincirimin üzerine öreceğim. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz tane ilmeğimizi ördüm. Şimdi bir zincir çekip geri dönüyorum. Yine aynı şekilde baştakine değil de ikinci boşluktakine batarak giderek gelerek bu şekilde örüyoruz. Bu dokuzuncu sıramız. Toplamda iki, dört, altı sıra ördüm. Şöyle kenar kısmından yukarı doğru öreceğim. Şöyle bu kenar kısmında iki tane de düğme yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şöyle yukarı kısımda birleştirip bitireceğim.
Evet, bluzumuzun şöyle bu alt kısmını tamamlamış olduk. iki, dört, altı sıra ördüm. Yani sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncü sıralarımızı otuz sekiz tane ilmeğimizi düz bir şekilde ördük. Şimdi kollarını yapalım. Zincir çekiyorum. Şöyle kolun altındaki ilmeğimden tutturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane ilmeğimi tamamladım. Tekrar ilk sıramızı tamamladık. Sonra bu şekilde dönerek on yedi tane ilmeğimizi düz bir şekilde istediğimiz uzunlukta örelim. Evet, bluzumuzu da tamamladık, giydirdik. Ee, şimdi şapka yapacağız. Evet, şöyle e, sarı gibi bir renkte kullanacağım. Kağıt iple yapacağım şapkayı ve çantamızı. Şöyle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şöyle kağıt ipimi iyice küçülteceğim. dört numara tığ kullanıyorum. Sihirli halka yapıp içerisine ilk sıramda altı tane sık iğne yapacağım. iki, dört, beş, altı. Evet, sıradaki ilk ilmeğime batarak ikinci sıramıza geçiyoruz. Her ilmeğimizin içerisine ikişer adet sık iğne yapacağım.
İkinci sıramızda da on iki tane ilmeğimiz olacak. İkinci sıramızda da altı tane arttırma yaptık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şöyle şuraya işaretleyici katayım. Üçüncü sıramızı bir tek örüp bir arttırma yapıyoruz. Bir tek örüp bir arttırma. Sıra sonuna kadar üçüncü sıramızda altı defa tekrarlayacağız. Bir tek ör, bir arttır, bir tek ör, bir arttır. Üçüncü sıramızın sonunda on sekiz tane ilmeğimiz olacak. Evet, son iki taneyi de arttırıyorum. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramıza işaretleyicimizi alalım. Bir, iki. Dördüncü sıramızı da iki tek örüp bir arttırma yapacağım. Bir, iki. Tek tek örüyorum. Diğer ilmeğime iki tane batıyorum. Dördüncü sıramızda da iki tek örüp bir arttırma işlemini yine altı defa tekrarlıyoruz. Dördüncü sıramızın sonunda da yirmi dört tane ilmeğimiz olacak. Kağıt ipi örmesi biraz zahmetli ama güzel oluyor. Dördüncü sıramızı da tamamladık. Beşinci sıramıza geçiyoruz. Beşinci sıramızı bir, iki, üç. üç tek örüp bir arttırma yapacağız beşinci sıramızda. üç tek örüp bir arttırma işlemini de beşinci sıramızda altı defa tekrarlıyoruz. otuz tane ilmeğimiz olacak. beşinci sıramızın sonunda.
Altıncı sıramıza geçiyoruz. Altıncı sıramızda bir, iki, üç, dört. dört tek örüp bir arttırma yapıyoruz. Altıncı sıramızda dört tek örüp bir arttırma işlemini altı defa tekrarlayacağız. Altıncı sıramızın sonunda otuz altı tane ilmeğimiz olacak. Yedinci sıramıza geçiyoruz. Yedinci sıramızı bir, iki, üç, dört, beş. beş tek örüp bir arttırma yapıyoruz. beş tek örüp bir arttırma işlemini de yedinci sıramızda altı defa tekrarlayacağız. yedinci sıramızın sonunda kırk iki adet ilmeğimiz olacak. beşinci sıramızı da tamamladık. Şimdi altıncı sıramızda şöyle şuradan batıyorum. Hemen yan taraftaki ilmekten şöyle biraz büyüteceğim. Rölyef tekniğini yapacağım burada. Şöyle hemen yandan batıyorum. Hemen bir yandaki delikten çıkıp şöyle ipimi bu tarafa doğru alıp bir sık iğne. Şöyle batıyorum, diğer tarafa alıyorum. Bir sık iğne. kırk iki tane ilmeğimizi sekizinci sıramızda bu şekilde öreceğiz. Yani rölyef tekniği deniyor. Şöyle her ilmeğime bir tane yapıyorum. Arada kesinlikle atlama yapmayalım. Bu şekilde tamamlıyoruz bu sıramızı. Daha sonra kırk iki tane ilmeğimizi düz bir şekilde öreceğiz. Hiç artırma ya da azaltma yapmadan. dört sıra dokuz, on, on bir ve on ikinci sıralarımızı düz bir şekilde örelim. Bu sıramızı tamamladıktan sonra bu şekilde.
Evet, dokuz, on, on bir ve on ikinci sıralarımızı ördük. on üçüncü sıramıza geçiyoruz. on üçüncü sıramızı şöyle öndeki ilmeğimi alacağım. F L O yaparak yandaki öndeki ilmeğimin tek kanadını alarak şöyle bir arttırma, tek tek örüyorum. Bir, bir tek bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar F L O yaparak bu şekilde örüyoruz. on üçüncü sıramızı şöyle öndeki ilmeğimin tek kanadını alıyorum. Bir taneyi tek örüp bir taneye iki tane batıyorum. Bu şekilde tamamladık on üçüncü sıramızı. on üçüncü sıramızda bir arttırma, bir tek, bir arttırma, bir tek, toplamda yirmi bir defa arttırma yapmış olduk. Sıra sonunda altmış üç tane ilmeğimiz oldu on üçüncü sıramızın. on dördüncü sıramıza geçerken şöyle uç kısmından batıyorum ilk ilmeğimin. Şu şekilde ilmek kaydırma yapacağım. bir, iki zincir çekiyorum. İlmek kaydırma yaptım. altmış üç tane ilmeğimizi on dört, on dördüncü sıramızda bir sıra düz bir şekilde örelim. on dördüncü sıramızı tamamladık. on beşinci sıramızda da yine aynı şekilde ilmek kaydırma yaparak birleştirip iki zincir çekiyorum. Bir sıra daha tek tek örelim altmış üç tane ilmeğimizi, daha sonra bitireceğiz. Şapkamız bitmiş olacak. Şapkamızı bu şekilde tamamladık. Şöyle ben etrafına bir tane şerit şu şekilde dantel kapatacağım. Şöyle şu şekilde sadece yapıştıracağım üzerine, o kadar. Şöyle şuradan sadece tuttursanız da olur. Şöyle silikonla uç kısmından gelerek sadece bu şekilde yapıştıracağım.